Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma oyun içi reklamcılık sektörünü ve ona dair verileri konuşacağız. Bu sektörle ilgili çok değerli bir konuğumuz var. Sektörde önemli bir teknoloji firması sahibi olan Ozan Emrah Ünal, Portuma kurucusu. Şu an stüdyo konuğumuz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. O şeref bize ait. Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Oyun içi reklamcılığı konuşacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Ayşe Torun'a bağlanacağız ve yepyeni bir hizmeti kendisinden dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Bilal Bey, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Bilal Bey, bugün müsaadenizle size E-Devlet Kapısı'nın nasıl yaşayan bir sistem olduğuna dair bir hizmetten bahsedeceğim.
Tamam.
Siz TRT Radyo olarak aslında buna birinci dereceden şahit oluyorsunuz. Biz sizinle birkaç ay önce yeni bir hizmet konuştuk. O hizmette Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ait bir hizmetti. Bizim için çok kıymetli bir hizmetti. Şehit yakınları, gazi ve gazi yakınları için ücretsiz seyahat kartı başvuru hizmetiydi bu hizmetimiz bizim. Biliyorsunuz şehit yakınları, gazi ve gazi yakınları ya da bedensel olarak özellikle gazilerimizde çok yaşadığımız bir şey bu. Bir yerlere çok rahatlıkla gidemeyen kullanıcılar için bu başvuruları yapmak çok zor oluyor hakikaten. Gidip elden belgeler götürmek.
Hı hı.
Aile Bakanlığı bu konuda çok güzel bir adım atmıştı ve bu başvuru hizmetini E-Devlet Kapısı'ndan hayata geçirelim dediler. Biz o hizmeti çalıştık. Ben o hizmeti sizin radyonuzda kullanıcılarımıza anlattım.
Hı hı.
O hizmet kullanıldı, ciddi anlamda kullanıldı. Bugün o hizmetin artık ikinci aşaması geldi. E-Devlet Kapısı'nın yaşamını, yaşam döngüsünü sizinle burada tekrar paylaşmış olacağız.
Hı hı.
Şehit yakınları, gazi ve gazi yakınları ücretsiz seyahat kartı bilgilerine ilişkin hizmetimiz artık E-Devlet Kapısı'nda. Kişi eğer bu karta sahipse bu karta dair bilgileri, geçerlilik süresi, biliyorsunuz kartlar kaybolabiliyor, kişiler mağdur olabiliyor. Buna dair tüm bilgileri artık E-Devlet Kapısı'ndan kişiler sorgulayabilecekler, görebilecekler.
Aslında verdiğiniz hizmeti geliştirme anlamında da yaptığınız çalışmaların bir karşılığı, özeti diyelim.
Aynen öyle. Adım adım hizmetler kullanıldıkça bir sonraki adımında yaşayan bir süreç olarak bu hizmetin devamında ne gelire dair güzel bir örnek aslında bu bizim.
Hı hı. O zaman tüm kullanıcılarımızın aslında hizmetlerle ilgili geri bildirimleri de size ulaştırması daha iyi olacak. Öyle anlıyorum.
Tabii ki ve biz onları zaten kullanıyoruz. Bu ihtiyaçlar dahilinde bu yaşayan sistem hayatına devam ediyor.
Harika. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, Ayşe Hanım'dan yeni bir hizmeti dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Ozan Emrah Ünal stüdyo konuğumuz, Portuma kurucusu, oyun içi reklamcılık alanında çalışan Ozan Bey ile oyun içi reklamcılığı konuşacağız. Bir tanımla başlayalım mı? Bu çerçeve, hani oyun içi reklamcılık deyince ne anlama geliyor?
Tabii.
İş modelleri neler?
Şimdi aslında oyun içi reklamcılık dediğiniz noktada bugün dünyada biliyorsunuz 3,5 milyara yakın insan mobil cihazlar üzerinden oyun oynuyorlar.
Dünyanın yarısı yaklaşık.
Tabii neredeyse yarısı. Ülkemizde de bu rakamlar buna yakın. Bu anlamda reklamcılık da tabii evriliyor, gelişiyor. Ve bu dijital dönüşüm dediğimiz noktada buna uyum sağlıyor. <clears throat> Burada oyun içi reklamlar aslında bir kendi içerisinde birden çok farklı model olarak karşımıza çıkıyor. Şu an hali hazırda işte bir oyunu oynarken tam oyunun heyecanlı yerinde işte interstitial rewarded, yani ödüllü diyebileceğimiz reklam modelleri var. Tabii biz Portuma olarak burada buna bir çözüm olarak işte oyunların içerisine işte ürün yerleştirme <clears throat> ya da bir billboard ya da işte bir araba oyununda bir kamyonun üzerinde yine bir ürün yerleştirme gibi aslında oyuncunun oyun deneyimine zarar vermeyen ve oyunda kalma sürelerini arttırmaya yönelik yeni reklam modelleri.
Rahatsız etmeyen reklamlar mı diyelim buna? Öyle bir şey denebilir mi?
Evet, evet. Yani şöyle düşünün, bugün bir oyun oynuyorsunuz ki bugün birçok dinleyicimiz muhtemelen en az bir oyun oynamışlardır.
O deneyimi yaşamıştır.
Tam oyunun heyecanlı yerinde ya bir video geliyor, 30 saniye siz o videoyu izlemek zorundasınız. Tabii bunu da hoş karşılamak lazım. Çünkü oyun stüdyolarının da şu an gelir modeli olarak kazanç elde edebilecekleri iki alan var. Bir tanesi oyun içi reklamlar, bir tanesi de işte oyunların içerisinde in-app purchase, yani bir kozmetik satışı olabilir ya da bir kostüm satışı olabilir. Tabii oyun stüdyoları bu noktada hak veriyorum. Ama biz Portuma olarak işte bu dijital dönüşümle birlikte buna bir çözüm ürettik. Bir oyunu oynarken oyunun içerisinde kullanıcının oyun deneyimine zarar vermeyen organik reklamlar göstermeye gayret ediyoruz.
Asıl çalışma alanınız bu aslında.
Evet yani
Peki o oyunu satın alırken bir oyuncu aslında değişik teknoloji araçlarında kullanırken bunlar var ya, ücretli ve ücretsiz olarak.
hı hı.
Ücretsiz oyunlarda reklam anlaşılabilir ama ücret verdiğimiz bir oyunun içinde biraz önce bahsettiğiniz rahatsız eden reklamların gelmemesi gerekmez mi?
Aslında tabii ücretli oyunlar işte bugün Steam'den olsun, yani masaüstü oynadığınız oyunlarda genelde bu sizin oyuna bir ödeme yaptığınız için tercihinize bağlı olabiliyor. Ama bugün
Ona imkan veriyor mu yani reklamlı reklamsız gibi?
tabii yani mobil oyunlarda ama daha çok reklamlı diye düşünebiliriz. Çünkü şöyle bugün siz Apple Store'dan ya da Google Play Store'dan beğendiğiniz bir oyunu indirmek istediğinizde Apple'dan ve Google'dan indiriyorsunuz. Tabii bu oyunların içerisine de oyunu geliştiren şirket mutlaka bu SDK'ları eklemiş oluyor ve siz orada bu reklamları görmek zorunda kalıyorsunuz.
Ekliyor.
Yani bu aslında bu endüstrinin hayatta kalması için aslında gerekli bir nokta. Yani çünkü oyun stüdyoları para kazanmak zorunda. Reklam dediğiniz şey bugün dünyanın işte sanırım ilk kurulduğu günden bugüne kadar devam edecek ve asla bitmeyecek bir endüstri.
Evet. Bir şeyin parçası yani.
Doğal olarak dijital dönüşümle birlikte hem oyun içi reklamları hem de kullanıcıların işte rahatsız olmadan, oyun deneyimine zarar vermeden reklam görmesine olanak sağlayan bir yazılım geliştirdik aslında biz.
Evet, tam onu soracağım o yazılımı. <clears throat> Bununla ilgili sektöre dair veriler, hani bu pazarın büyüklüğü. Şimdi reklam fiziki dünyada her yeri işgal etmiş durumda. Onu artık görüyoruz ve yaşıyoruz.
Evet.
Ama oyun içi reklamcılığın büyüklüğü ne kadar? Buraya yatırım yaptığınıza göre büyük olmalı.
Tabii. Tabii. Ya şöyle, şimdi aslında az önce de söylediğim gibi dünyada 3,5 milyar oyuncu var. Şimdi bu çok büyük bir istatistik. Yani bu rakamlara aslında kayıtsız kalamadık ve geliştirdiğimiz teknolojileri 2,5 yıl oldu. 2,5 yıl önce tüm bu istatistikleri baz alarak hayata geçirdik. Ben şöyle birkaç örnek vereyim.
Lütfen.
Çeşitli araştırma şirketlerinin global ölçekte hazırladığı raporlardan aldım bu raporları. Şimdi global oyun pazarının büyüklüğü 2022 yılında 185 milyar dolar olmuş. Yani dünyadaki büyüklüğünden bahsediyorum.
İnanılmaz.
Şimdi Türkiye'de tabii bu rakam 625 milyon dolar. Bir kere Türkiye bu anlamda oyun sektöründe çok güçlü bir ülke biliyorsunuz son dönemde.
Son 3-4 yılda çok bir atak yaptı değil mi? 5 yılda.
Evet, hatta 2022 yılında dünyada en çok yatırımı alan oyun stüdyoları Türk oyun stüdyoları. Yani Türkiye aslında bu alanda gerçekten iyi bir noktada. Ama tabii burada sadece oyun stüdyosu noktasında değil de burada katma değer olarak da Portuma gibi ki Bu alan da gelişiyor. Yani biz bugün Portuma ile nasıl bir oyun içi reklam deneyimine zarar vermeyen, çünkü bu sektörün bir ihtiyacı aslında. Yani bugün kime sorsanız oyunların içerisindeki o video reklamlardan mutlu değil aslında.
Evet.
Ama olmak da zorunda çünkü bir ekonomik gelir sağlıyor herkese. Biz buna nasıl bir çözüm üretebiliriz dedik ve Portuma'yı bu alanda geliştirdik. Yani bunun gibi aslında katma değerli servislere bence önümüzdeki yıllarda birlikte daha çok şahit olacağız. Burada mesela global oyuncu adedi 3.4 milyar dolar. 3.4 milyar kişi bugün oyun oynuyor. Türkiye'de oyuncu sayısı 45 milyon ki bu Gaming in Turkey'nin Türkiye İstatistik Kurumu ile birlikte hazırlamış olduğu bir rapor geçtiğimiz aylarda yayınlandı. Tabii burada hem oyun sektörünün büyüklüğünden hem reklamcılıktan bahsetmişken birkaç tane de ilginç rakam da vermek istiyorum. Global ölçekte 2030 yılında 18 milyar dolarlık bir hacme ulaşacağı Portuma'nın geliştirmiş olduğu oyun içi reklam gösterim modelinin 2030 yılında 18 milyar dolara ulaşacağı öngörülüyor ki bu 2022'de de bu arada 7 milyar dolar olarak gerçekleşti.
Reklam verenlerin <clears throat> toplam büyüklüğü 18 milyar dolar reklam mı verilmiş oyun içinde?
Evet, oyun içi reklam alanlarına sadece Portuma tarafını da geliştirmiş olduğumuz yazılımı dünyada sanırım 3 ya da 4 şirket var bu teknolojiyi geliştirmiş. Hatta bir tanesi işte İsrailli, isim vermeyelim ama biri Hollandalı. Şu an domine eden 3 ya da 4 şirket dünyada. Tabii biz de burada bir oyuncu olmak istiyoruz bir Türk şirket olarak. Bütün stratejilerimizi, planlarımızı bu istatistikleri baz alarak global ölçekte kurguluyoruz. Tabii geçtiğimiz son 1,5-2 senede aslında biraz arka tarafta çok büyük bir yazılım çalışıyor. Burada yazılımsal olarak işte OpenRTB diyebileceğimiz Prebid serverlar, yani bu entegrasyonları mümkün kılan çok büyük bir altyapımız var.
Hiç bilmeyenler için sorayım, bu yazılım ne anlama geliyor? Ben reklam verenim.
Hı hı.
Oyun içindeki bir oyuna reklam vermek istiyorum ki o modelleri soracağım. Mesela bir örnek verdiniz. Örneğin bir araba yarışında siz platformda araba kullanırken sağda solda billboardlarda reklamlar dönüyor.
Evet.
Herhalde ürün yerleştirme gibi değil mi bir şekilde?
Evet, evet. Ama tabii bunu biz aslında evet basite indirgediğimiz noktada böyle. Ama arka tarafta çalışan teknoloji ve algoritmalar çok daha karmaşık. Şimdi biz Portuma olarak aslında son 1,5 senede 7 kıtada 140'a yakın reklam sağlayıcı. İşte kimdir? Google'da bugün bir reklam sağlayıcı, Meta'da bir reklam sağlayıcı, işte Adjust, Adform, işte LookMe gibi hali hazırda ellerinde reklam envanteri olan 140'a yakın global şirketle Portuma'nın ekosistemini entegre ettik.
Sonra
Siz markalarla çalışmıyorsunuz aslında. Siz reklam veren platformlara entegre oluyorsunuz. Doğru mu?
aslında işin üç boyutu var. Biz hem markalarla da çalışıyoruz ama şimdi yapılar çok büyük olduğu için bunu bireysel olarak yönetmenizin çok mümkünatı yok. Yapı da endüstri ve rakamlar çok büyük. Doğal olarak buraya biz aslında bir otomasyon sistemi de kurduk.
Tamam. Yazılım da onun altındaki şey.
Evet, ya bizim burada iki farklı modelimiz var bizimle çalışmak isteyen şirketlerin. Şimdi bir tanesi biz gidip işte bugün reklam veren aramak gibi bir kaygı ya da endişe taşımıyoruz. Çünkü bizim halihazırda bu 140 tane reklam sağlayıcı borsadan bizim sistemimize sürekli bir reklam akışı var. Yani bugün Portuma'nın reklam alanlarında Coca-Cola'yı da görebiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte Türkiye'nin önde gelen bankalarını da görebiliyorsunuz. Ya da global ölçekte işte bir otomobil markasını da görebiliyorsunuz. Bunlar kimden geliyor bize? İşte entegrasyonları tamamlamış olduğumuz reklam sağlayıcılardan.
Anladım. Yazılım da bunu sağlıyor. Biraz önce bahsettiğiniz yazılım da bunu sağlıyor aslında.
Evet, biz ne yapıyoruz?
Teknoloji.
Burada işte bir kod geliştirdik. Bu kodu anlaşmalı olduğumuz oyun stüdyosuna gönderiyoruz. Oyun stüdyosu bu kodu oyunun içerisine yerleştiriyor ve kendi oyununu <clears throat> bizim ekosistemimizle bağlamış oluyor.
Orada şey nasıl çalışıyor? Hedef kitle nasıl çalışıyor? Yani hiç alakasız bir gence alakasız bir reklamın gösterilmemesi.
Hı hı.
Yani o hedef kitle nasıl sağlanıyor esasında?
Aslında şöyle, şimdi ülke bazında bunu kırabiliyoruz şu an. Yani örneğin bir marka geldiğinde bize sadece ben Türkiye'de çıkmak istiyorum dediğinde biz sadece bunu Türkiye özelinde kırabiliyoruz. Ya da herhangi bir başka ülke özelinde ayarlamalarını yapabiliyoruz. Ama hali hazırda sistem aslında işte 140 ülkede otomatik olarak reklam geldiğinde yayınlıyor.
Otomatik. Hı hı.
Ama burada kırılım olarak şunu yapabiliyoruz. Bu arada ürünlerimizi ve teknolojimizi sürekli geliştiriyoruz. Yani
Evet, onu soracaktım. Çünkü şimdi eskiden mesela arama motorlarında da ilgili ilgisiz birçok reklamı görebiliyorduk ama bizim alışkanlıklarımızı o tarayıcılar anladıkça bizim nelerden hoşlandığımızı anlayıp bize doğru reklamları tırnak içinde gösteriyor ve evet, aa ben bunu arıyordum deyip ona tıklamaya oyunda da bu Google'ın öncü olduğu hani cookie'leri mi toplama, çerezleri toplama teknolojisi mi var?
evet, evet, doğru. Evet. Çok doğru, çok doğru, çok doğru. Şimdi burada bizim algoritmamız da aslında şu an basic bir noktada. Yani biz şu an reklamları işte ülke bazında kırabiliyoruz. Çünkü bir oyunu indirirken siz Apple ya da Google'dan herhangi bir kullanıcı isim, yaş gibi kriterlerinize ihtiyaç duymadan indirebildiğiniz için bir hedefleme aslında yapılması çok mümkün değil burada. Ama biz burada nasıl kırılımlar gerçekleştirmeyi planlıyoruz önümüzdeki süreçte? Örneğin bayanların daha çok oynamış olduğu bir oyunda işte bayanlara yönelik daha bir ürünün reklamını orada çıkartabiliyoruz. Ya da erkeklerin oynadığı bir oyunda işte bir araba simülatörü olabilir. İşte daha çok erkeklerin kullanacağı bir ürünün reklamını o oyuna entegre edecek şekilde konumlandırabiliyoruz.
O zaman daha başarılı olacak bu.
Tabii ki her geçen gün ya aslında bu
Reklam verenler için de başarılı olacak. Böyle bir şeyle bir rakam var mı? Etkileşim alınabiliyor mu şu an sizin sisteminiz veya dünyadaki başka sistemlere? Ben bir markayım, reklam verdim. O reklamdan sonra satışlarım arttı. Mesela bunun rakamsal karşılığı var mı?
Şimdi aslında portuma alanları biraz branding olarak konumlandırabiliriz. Yani burada direkt oyunun içerisinde gördüğünüz reklam size belki anında satışa yansımıyor olabilir. Ama bugün ürün konumlandırma, branding, marka prestijine yönelik çalışmalardır ki bizim hali hazırda birçok çalıştığımız kurum, işte en son bir üniversitemiz reklam vermişti portuma alanlarına.
Marka algısı.
Şöyle bir PR yaptı. İşte Türkiye'de Z kuşağını yakalamak için oyun içi reklam alanlarına reklam veren ilk üniversite biz olduk diye tabii bir PR yaptı.
Aa, çok enteresan.
Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bugün tabii ülkemizde bir üniversite.
Ülkemizden oldu bu.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bugün aslında branding'e en çok parayı harcayan şirket Coca-Cola. Yani bugün birçok hayatımızın alanında bir billboardda ya da bir duvar reklamında, televizyonda, radyoda her yerde karşımıza çıkıyor.
Aynen.
Şimdi bunu biraz analizine girdiğiniz zaman, ben bir de reklamcı, aslında 20 yıllık bir reklamcıyım. Yani bunu şöyle örneklendirebiliriz. Coca-Cola'yı siz gittiğinizde markette ne kadar sık göstermişseniz o raftan onu satın alırken yanında da işte muadili marka varsa siz onu işte pozitif noktada bir ayrımcılık yaparak o ürünü satın alma olasılığınız yükselebiliyor.
Hmm.
Bir de son dönemde artık oyun içi reklamcılık öyle bir noktaya geldi ki gerçekten markalar tarafından da çok ciddi bir talep görüyor. Çünkü reklam verenler markalar noktasında, ajanslar noktasında artık birçok şeyi tükettik. Yani bugün özellikle pandeminin hayatımıza girdiğinden sonra işte sokağa çıkma yasakları vesaire, işte outdoor mecralar minimize oldu reklam gösterimi. Belki o dönemde çok büyük devasa şirketler para kazanamadı. Ama o dönemde neye kaydı herkes?
Dijitale kaydı değil mi?
Dijitale kaydı. Hatta bununla ilgili de bir istatistik var elimde. Yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun Gaming in Turkey ile hazırladığı. Şimdi 2023 yılında harcanan toplam medya yatırımlarının %65'i dijitale ayrılmış. Yani bugün her 100 liranın 65 TL'si markalar tarafından dijitale harcanmış. Doğal olarak.
Fiziki ortamlardan yerine dijitale kaymış.
Tabii ki. Yani bugün zaten geldiğimiz yüzyılda bence dijitalin nereye gideceği, işte oyun içi reklamların ne olacağını da konuşmaktan ziyade bence biz Türkiye olarak ya da şirketler olarak bu alanda nasıl
Aynen.
Yeni teknolojiler geliştirmeliyiz? Neler yapabiliriz ve burada global ölçekte nasıl oyuncu olup nasıl devasa şirketleri buradan çıkarabiliriz'i düşünmemiz lazım.
Aynen öyle. Bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Ozan Emrah Ünal'la Portuma kurucusu. Oyun içi reklamcılığı konuşuyoruz. Reklam boyutunu, reklam verenler boyutunu konuştuk. Biraz da oyuncular tarafını konuşalım mı? Bunun oyuncular nasıl bakıyor bu? Biraz konuştuk ama daha derinlemesine. Çünkü bazen çok sevgiyle karşılanan bir şey değil reklam.
Yok yok. Hiçbiri sevgiyle karşılamıyor.
<laughs> Dolayısıyla ben nazik tabiri bulmaya çalıştım.
Onu söyleyebilirim. Evet.
Oradaki o şeyi nasıl kırıyorsunuz? Kırmak için neler yapılabilir? Rahatsız etmeyen ürün yerleştirme.
Hı hı.
Birkaç örnek var mı?
Tabii ki şöyle, ya biz şimdi aslında 2 sene oldu Portuma teknolojisini geliştirip ve son 3 aydır da sistemimiz aktif ve biz testlerini de işte soft launch olarak hem çeşitli ülkelerde hem de Türkiye'de yaptık. Kendimize ait bir komünitemiz de var. Orada bunların testlerini kendi kullanıcılarımızla da hem de birlikte çalıştığımız oyun stüdyolarıyla da birlikte gerçekleştirdik. Ve bu anlamda bizim için en önemli noktalardan bir tanesi şu oldu. Bizim bir partnerimiz işte Portuma'nın geliştirmesinde birlikte yol aldığımız Happy Crabs Studio diye genç bir hanımefendinin kurmuş olduğu ve gerçekten çok güzel oyun, 50'ye yakın oyununun olduğu, milyonlarca indirmesinin olduğu bir stüdyo ile birlikte çalışıyoruz. Kendileriyle şöyle bir case study hazırlamak istedik. Portuma'nın SDK'sını yani Portuma teknolojisini oyunlarına entegre ettikten sonra bu interstitial rewarded dediğimiz reklamları biraz daha yüzdesini azalttılar. Ve bir test yaptık. Oyunda kalma süresi. Yani burada zaten oyun stüdyoları için en kritik nokta bir kullanıcının o oyunda kalma süresi. Yani retention rate diyorlar buna. Ve çok önemli bir nokta. Ve biz Portuma'yı ekledikten sonra o oyunun ve zaten Apple Store'da olan bir oyunda %5 üzerinde, %5-6 civarı bir retention artışı olduğunu teyit ettik, tespit ettik.
Oyunda kalma süresini arttırdınız.
Kesinlikle. Çünkü niye?
Siz reklamcılar hep İngilizce konuşuyorsunuz <laughs> Ozan Bey.
Ya aslında evet, bunlar biraz
<laughs> Bunu nasıl şey yapabiliriz acaba?
yani
Yerelleştirebiliriz, Türkçeleştirebiliriz. Bazı şeyler çok zor. Biliyorum ama.
evet, yani oyunda kalma süresi, retention rate. Ya bir yanda da yani öğrenmiş de olmuş olalım gibi.
Evet.
Retention rate işte oyunda kalma süresi oluyor.
Onu uzattınız.
Bu onu uzattık. Yani bu da şöyle bir şey. Şimdi oyun stüdyosunun para kazanması için.
İşte onu nasıl yaptınız? Onu aslında merak ediyorum.
Şimdi şöyle düşünün. Siz bir oyun oynuyorsunuz. Güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun.
Pat diye reklam çıktı.
Pat diye bir video reklam çıktı. 30 saniye siz onu izlediniz. Şimdi yine Google tarafında bir araştırma yapmışlar. Bir geç açılan web siteleri, yani bir internet sitesine girdiğinizde işte 4 saniyeden uzun sürüyorsa ve bir oyunu oynarken de en heyecanlı yerinde bir video reklam çıkıyorsa beyinde nefret semptomları doğuruyormuş.
Aynen. Bir daha da oynamazsın, girmezsin.
Ne yapıyor? Ya diyor hadi ben bunu kapatıyorum deyip o oyunu silebiliyor dahi.
Aynen. Oraya doğru gidiyor yani.
Oraya doğru gidiyor. Şimdi Biz buna çözüm üreterek sizin o oyunda oynadığınız tam heyecanlı yerinde bir video reklam göstermek yerine herhangi bir markanın o oyunun doğasına uygun olarak sizi de hiç rahatsız etmeyecek bir noktada bir reklamını ürün yerleştirme gibi konumlandırdığımızda kullanıcıların bu oyundan aldıkları zevk daha uzun vadeli. En azından o deneyimi bozmamış oluyorsunuz. Ve doğal olarak o kullanıcı oyunun içinde daha uzun süreler kalabiliyor.
Oyun içindeki akışı bozmadan reklamcılık yapıyoruz dediniz.
Evet.
Ve yayından önce biraz konuştuk. Benim de gördüğüm o ekonomik değeri oyuncularla paylaşma modelleri de artan bir şey değil. Mesela oyun içinde reklam gösterildikçe oyuncu da para kazansın tırnak içinde veya bir artısı olsun kendisi.
Tabii ki.
Öyle modeller de var mı?
Var, var. Ama orası tabii şu an Türkiye, yani yok, Türkiye'de çalışıyor.
Çalışmıyor mu?
Bizim Portuma ekosisteminde biz bir blockchain entegrasyonu da yaptık aslında orada. Tabii Türkiye'de şu an hali hazırda biz oyun içi reklamcılığı anlatmakla şu an bir misyon edindiğimiz için o tarafına daha tam anlamıyla giremedik. Bir de Türkiye'de tabii biz Portuma olarak aslında dünyada gelişen teknolojileri çok yakinen takip ediyoruz. Yani Türkiye'de bazı ön yargıları bazı sektörler için maalesef ki var. Ama az önce paylaştığım bu kadar istatistiği görmeyerek sadece ön yargıyla bunlara baktığınız zaman hata yaparsınız. Şimdi biz bu hatayı yapmak istemedik. Bu alanda biz Portuma'nın oyun içi reklamcılık ekosisteminin içine bir de blockchain entegre ettik. Çünkü burada tamam oyun stüdyosu reklam gösteriyor. 1000 gösterim başına para kazanıyor. Ne güzel, oyun stüdyosu istediğini aldı.
Oyun stüdyosu para kazanıyor. Reklam veren zaten
Reklam veren aldı. Ama burada bütün bu endüstri aslında kimin üstünde?
oyuncuların.
Oyuncuların. Yani bugün dünyada 3,5 milyar oyuncu var. Şimdi bugüne kadar oyunculara yönelik hiçbir şirket tam anlamıyla bir fayda modeli geliştirmemiş. Şimdi biz bunu Portuma ekosisteminde nasıl yaptık? Blockchain Türkiye'de tabii dediğiniz zaman yine sadece kripto geliyor akla. Ama bundan çok fazlası aslında. Biz Portuma ekosistemine bugün Apple'da ve Google Store'dan indirip oynayabilecekleri, dünyada bakın tek şirketiz. 4 tane oyunumuz var.
Hı hı.
Yani bugün Apple Store'dan Portuma Marketplace'teki 4 tane Play to Earn'e entegre oyundan birini indirip cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve oyunların içinde reklam gördükçe siz de gamer olarak para kazanmaya başlıyorsunuz.
Ha, tamam. Okey. Onun için de blockchain altyapısı lazım. Token lazım vesaire.
Kesinlikle. Şimdi ben bununla ilgili çok ilginç bir istatistik vereyim.
Şu an dünyada çok oynanan oyunlarda böyle bir sistem yok ama değil mi?
Var.
Var mı?
Mesela Roblox. Bugün hepimizin, benim de bir kızım var 10 yaşında.
Evet, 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 evet.
Roblox oynuyorlar arkadaşlarıyla birlikte.
Onlar da gösterim başına oyuncuya para mı ödeniyor?
Onların bu model yok onlarda. Onların kendi bir Kripto paraları var ve o üzerinden böyle bir o oyunun içinde alışveriş yapılmasına olanak sağlıyor. Ya da Axie Infinity var. Bu arada Roblox dediğimiz şirket milyar dolarlık bir yapı.
Milyar dolarlık.
Bugün Axie Infinity dediğiniz şirket milyar dolarlık bir yapı. Şimdi biz Portuma olarak ve bunlar tek bir oyun. Biz Portuma olarak bugün itibariyle 4 farklı oyunumuz var. Yani bu dünyada başarmış olan tek şirketiz. Bugün o oyunları indirip Portuma ikonuna tıkladığınızda ve bunları işin güzel tarafı Apple onayladı, Google onayladı. Ve geçtiğimiz aylarda Google biliyorsunuz bu blockchain oyunlara onay veren bir politika yayınladı. Yani dedi ki ben artık oyunların içerisindeki blockchain entegrasyonuna ve bu play to earn diye geçiyor, işte oyna kazan diye, bu entegrasyon altyapısına izin veriyorum dedi.
Oyuna kazan.
Bunu kim söyledi? Google söyledi.
Tamam, bu da artık oyuncuları reklamdan istenmeyen bir hale almayacak. Onlar avantajlı olacağı için belki reklamcılığın da önünü açacak iyi anlamda, değil mi?
Kesinlikle. Aynı zamanda Bilal Bey şöyle bir istek. Bizim Backstreets diye bir oyunumuz var. 3 dakika. Yani oyunu bugün başladınız, bitirmeniz 3 dakika. Biz bu oyunda da bir test yaptık. Şimdi bize yaptığımız her şeyi de ölçümlüyoruz bir yandan. Bir test yaptık. O oyunu işte 1000 kişiye açtık ve 3 dakikalık oyunun ortalama oynama süresi 2 saat 57 dakika olarak gerçekleşti. Ki bunları da Firebase'den, işte belli tool'lardan, uluslararası standartlarda olan belli tool'lardan ölçümledik. Yani 3 dakikalık bir oyunu bir kullanıcı 2 saat 57 dakika oynuyor. Neden?
Bitirmiş neredeyse.
Çünkü bir, oyunun içinde oyunu bölen, rahatsız edici reklam yok. İki, o oyunu oynayıp reklam gördükçe kendisi de para kazanıyor.
Evet, fayda kazan kazana dönüşmüş.
Doğal olarak kesinlikle.
Son 2 dakikamız var. Bir şey soracağım. Bunu düzenleyen Türkiye'de veya dünyada bir kurum var mı? Örneğin hiç istenmeyen gençlere gösterilmemesi gereken bir reklamın gösterilebileceği, gösterilmemesini sağlayan bir mevzuat veya bir yasa, bir şey var mı?
Hı hı. Tabii şöyle, biz şimdi aslında burada Portuma olarak bizim kendi politikalarımız var. Yani içki, kumar ya da belli endüstrileri biz kesinlikle oyun içi reklam alanlarımızda kabul etmiyoruz. Burada zaten bu gibi platformlarda işte Google'da, Facebook vesaire hepsi kendi politikalarını oluşturuyor. Bunun için bizim şu an üye olduğumuz Uluslararası Reklamcılar Derneği, yani hadi yine kızacaksınız ama onun da İngilizcesini söylemek durumundayım. <laughs> International Advertising Bureau diye geçiyor. Bir de bunun içinde bir vendor listi var. Yani çünkü orada belli datalar alıyorsunuz. Bu dataları niye alıyorsunuz? Neden kullanacaksınız? İşte bu datayı kullanıcı sildirmek istiyorsa neye göre, nereye mail vesaire. Tüm bu proseslere de dahil olduk ve kabul edildik.
Yerel bir kurum yok ama bunu kontrol eden.
Türkiye'de yok, evet. Yani henüz herhangi öyle bir şeyle karşılaşmadık. Özellikle zaten blockchain tarafında bir regülasyonları sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet, o da şart.
Elimizden geldiğince bunlara ayak uydurmak ve karşılama noktasında da hazırız.
Harika. Süremizin sonuna geldik. Aslında hem zorlukları olması gereken hem de iş modellerini konuşmuş olduk. Ve gurur duyduk hani yerli bir firmanın Birçok ilkten bahsettiniz. Başarılar diliyoruz Portuma'ya.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Programımızın kaydını yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. İyi hafta sonları, hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.